6 yıl önce boş senet imzalayarak kiraladığı araba şimdi başına dert oldu. O boş senet yıllar sonra 140 bin lira borç olarak geri döndü. Emre Tirun'un yaşadıkları araç kiralamada sık sık yaşanan sorunlardan biri aslında. Peki bu duruma düşmemek için neler yapmamız gerekiyor? Cevabı haberimizde.
Banka hesaplarım bloke, arabama yakalama kararı, ihtiyadi haciz kararı. Tüm bunlarla birlikte şok geçirdim yani.
Herhangi bir senet ya da sizi boş bir alan bırakarak herhangi bir evrak imza alınmaması gerekiyor.
Olay 6 yıl önce Denizli'de yaşandı. Mersin'de yaşayan 30 yaşındaki Emre Tirrun, üniversite eğitimi için gittiği Denizli'de bir günlüğüne araç kiraladı.
Arabayı kiraladık, ödememizi yaptık. Ertesi gün sağlam bir şekilde teslim ettik.
Ancak 30 yaşındaki talihsiz adam görüp beğenip kiralamaya karar verdiği aracı teslim alırken asla yapmaması gereken bir şey yaptı. Ve sonrasından kendisine 140 bin lira olarak geri döneceğinden habersiz önüne konulan boş senede imzasını attı.
Aradan 6 yıl geçti. Ve ben telefonuma gelen bir mesajla şok oldum.
Emre Tirun'un iddiasına göre imzaladığı boş senet sonrasında 80 bin lira olarak dolduruldu. 80 bin lira 6 yıllık faiziyle birlikte 140 bin lirayı buldu.
Tüm sayfaları kontrol etmeniz gerekiyor. İmza atacağınız evrakta sizin verilerinizin dışında ya da boş bir alan bırakılmaması gerekiyor. Çünkü siz imza attıktan sonra boş bırakılan alan sizin tarafından doldurulmuş olabilir.
Tirun hakkında açılan 140 bin liralık icra davasına davayla karşılık verdi. Dolandırıldığını söyleyerek suç duyurusunda bulundu. Ancak savcılık yeterli şüphe oluşturacak delil olmadığı gerekçesiyle kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi.
Çok mağdur durumdayım. Yani hayatım mahvoldu diyebilirim.
Emre Tirun'un bir anlık dalgınlığı tam 140 bin lirasına mal oldu. Peki yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte, yani özellikle araç kiralamalarının arttığı bu dönemde dolandırıcıların tuzağına düşmemek için nelere dikkat etmeliyiz?
Dört tarafını dönmeniz gerekiyor. Etrafına bakmanız lazım. Herhangi bir hasarlı bir durum var mı? Lastikleri yeni mi? Lastiğinde bir deformasyon var mı? Çünkü bu size verilecek otomobilin dış görüntüsü tamamen aslında evrakta size imzalanacağı için bunlar yazılacak.
Evet. Kontrol ettik, hasar var mı, çizik var mı? Yok dedik, içine geldi sıra.
Otomobili muhakkak görevlinin çalıştırmasını söylemeniz gerekiyor. Çünkü otomobili çalıştırdığınız zaman arıza ışıklarının herhangi birinin yanma ihtimali var.
İnternet üzerinden yapılacak kiralamalarda kurumsal şirketlerin tercih edilmesi ısrarla hatırlatılıyor.
Bilinen kurumsal kiralama firmalarının kendi sitelerinden kiralama yapılabilir ve rezervasyon yapılabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.